Geri zekalı, ben senin nerede olduğunu görebiliyorum. Hop! Son can. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Skywars oynuyoruz. Skywars'ın son oyuncudaki ilk bölümüm arkadaşlar şu anda. Yani ilk bölümüm derken bayağı kit mit yok arkadaşlar. Diğerki gibi yani Craft Rise'da olan kitlerim falan yok. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yine de kötü değil. Bir set çıkardık yani. Bak başarım kazandık <laughs> arkadaşlar. Tamam hadi. Adam gelecek mi? Arkadaşlar şu anda bu oyunda PvP önemli ama şöyle bir sıkıntı var ki makro olan arkadaşlarımız varsa yandık demektir. Bu beni yer arkadaşlar. Bu beni ham yapar. <laughs> Gelme lan. Ender Pearl'ü var. Aha. Oo helal. Helal lan. Al. Helal. Ama onda bir şey yoktur inşallah. Git lan. Hoş. <laughs> Helal lan. Helal lan taklacı. Helal helal. Oha. Helal helal helal. Şerefsizin çocuğu. Oha. Onu nasıl becerdin lan? Oyun laga mı girdi, ne oldu? Neyse arkadaşlar. O zaman yeni ele girelim. Hiç küfür etmeyeceğim çünkü hile olmayabilir. Yalan değil şimdi, iyi oynuyor olabilir. Yalan olmasın. Ama böyle beni biri sektiriyorsa, ben ona dokunamıyorsam kusura bakmayın ama makrodur arkadaşlar. Ya onlar yüzünden ben makro kullanmaya yeniden başlayasım geliyor yani. Düşün. Tek kişi girdik değil mi? Tamam, sıkıntı olmasın da. Hop. İyi, şansımıza güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Yalan yok ama yani kit olmazsa sıkıntı be arkadaşlar valla. Oğlum ya arkadaş Allah kahretsin ya. Hop. Oo aldım. Kaç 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 kaç. Of of düşüyordum arkadaşlar. Çabuk yenilenmeyi iç. GP'ye. Allah Allah.
Oha, hile. Adam hile mi? Lan? Adam hile değildir inşallah arkadaşlar. Hop. Şöyle şunları. Oo. Bu 6 vuruyormuş lan. O demeye gerek yok arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, çok bir şey değil yani. <laughs> Koşayım mı? Koş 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 koş. Da da na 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 na. Na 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 na. Hop hadi bakayım. You win mi? Tüh, olmadı. Arkadaşlar yalnız çok iyi killer aldık. Ama adamlar nerede işte? Lan Dart. Neredesin? Seni bir atayım da tam ortaya. <laughs> 12'den. Aha. Oha arkadaşlar, bu beni tecavüzül şakşakiyeye getirtir. Ağzıma sıçtı. <laughs> Of. Adam harbi ağzımıza sıçtı. Ama helal olsun arkadaşlar, güzel oynadı. Ama şimdi yalan yok, ben de güzel oynadım yani. 3 tane kill aldım. Daha ne yapayım arkadaşlar? Kimini arkaladım ama en azından yani aldığım adamlar da oldu. Kitim yok arkadaşlar. Kitimin olmama sebebi dediğim gibi daha yeni başladık. Ya eski hesabım vardı. Dedim ki eski hesabımla değil yepyeni bir hesapla başlayayım arkadaşlar ki haksızlık olmasın. <laughs> Yepyeni bir hesapla başladık arkadaşlar. Ama bir göğüslüğümüz yok be. Allah kahretmeye. Ulan lan la oğlum la. Arkadaşlar yalnız emin değilim nereye doğru vurmam gerektiğine sıçramak için.
İyi oynuyorsundur yoksa hile olduğun belli. İnşallah iyi oynuyorsundur. Sadece iyi oynamaktan dolayıdır. Arkadaşlar bu kadar zor mu? Aleyküm selam yazacaksın. Sağ as. As ne ya? As sittir gibi anlama da geliyor şimdi. Yalan mı arkadaşlar? Ya kullanmak istediği tabir o değil ama yine de o anlama da geliyor. <laughs> A, S, asittir olabilir. Şimdi adam belki yanlış anlayacak. Allah Allah. Şunu adam gibi kullanın. Selamun aleyküm aleyküm selam. Allah Allah, bu kadar zor mu? Biri bana bir şey atacak diye bekledim de atmadı. Hihi. Yeah hey. Bir tane de göğüslük alalım şuradan, hop. Güzel. Nice GG. Hey.
Bir şey var mı diye baktım da yokmuş arkadaşlar. Ne oldu lan? Adam laga mı girdi, ben mi laga girdim? Ben laga girdim arkadaşlar. Lan? Oyundan mı atacak beni? Kardeş. Ya öldüm ya da laga girdim. Oyundan atacak beni. Aha öldüm. Aha adamı da mı öldürdüm? Onu nasıl becerdim lan? Ana. Arkadaşlar adam öldü, ben de öldüm. O nasıl oldu lan? Helal olsun, adam kazandı. <laughs> Başka biri kazandı. O kazanmadı da. Adam öldü, ben de öldüm arkadaşlar. Buga girdi. Meydan okuma kit var. Oo, bunlar iyi para ama alabilirim herhalde. 7000 falan istiyor. Kasarsam alırım arkadaşlar. Kasmazsam alamam. Standart taktik. Taktik o. Hemen şunları bir takalım. Hop, şunu alalım. Sonra kaskımız yokmuş. Hemen kaskı takalım. Bunu 1'e atayalım. Şunu da şu anlık 2'ye atayalım. Ve bakalım bakalım ne var ne yok. Hop şunu alalım. Bunu alalım. Güzel. Adam onu açmadı mı? Kimse açmadı mı lan onu? İnşallah açmamışlardır. Aha! Kahpenin evladı bok mu var? Amına koydum çocuğu. Tövbe tövbe ya. Piç ya. Tam bir piç arkadaşlar ya. Sinir etti ya. Şerefsiz bilerek beklemiş bir de. <laughs> Yavşağı görüyorsunuz mu? Yalnız onu da o taktiği ben de yapıyordum arkadaşlar. Çok sinir bozucu olduğunu şimdi anladım. Kimseye yapmayacağım dersem yalan olur. Kusura bakmayın. <laughs> Yine yapacağım. Lan neredesin? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop şunu verdik sana. Şimdi <laughs> bu sefer temkinli olalım ki bir şerefsiz bizi atmasın arkadaşlar. Ya arkadaş ya. Bu adalet midir, hak mıdır, hukuk mudur? Bu ne arkadaş ya? Adama elmas set gelmiş ya. Yok ebesinin yani. Tamam kardeş git git. Git git he he git aynen aynen. Çok team sen. Team falan değilim arkadaşlar. Sadece adama gidersem arkadan öldürür beni. Ondan dolayı gitmiyorum. Heh tamam, birbirlerine dalsınlar. Hop. Amına kodumun çocuğu. Hop. Kaçtı ya.
Ne yapıyorsun lan? Lan? O nasıl oldu oğlum? <laughs> Arkadaşlar az önce ne oldu? Kusura bakmayın da az önce ne oldu ben çözemedim arkadaşlar. Ha, yine öldük. Öldürdüm. Az öncekini öldürdüm galiba. Ya onu öldürdüm ya da o yanan bebeği öldürdüm. Emin değilim. Neyse arkadaşlar. Bakın bir K kastık. Daha kaç oyun girdim? 2 veya 3 oldu arkadaşlar. Video dışı oyun girmiyorum tabii ki. 2 veya 3 oldu arkadaşlar. Aa, şeyden de kastım değil mi? Egg Wars'ta oynadım. Egg Wars'tan da 2 el girdim. Çok kas, yine de fazladan kastım. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay.
You see? What do you see?